Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Photoshop üzerinde bir manipülasyon çalışması yapacağız. Öncelikle resmimizin arka planını siliyoruz. Genelde herkes bu yöntemi kullanır. Ama böyle sade arka planlı resimlerde burada özne seç ile daha rahat çalışma yapabiliriz. Gördüğünüz gibi ince yerleri kendisi seçiyor. Bu resmimizi maskeliyoruz. Sonra ikinci resmimizi ekliyoruz. Bu resmi en sağa yasladıktan sonra Kontrol T ile birinci resmimizin üstünü tam kapatacak şekilde ayarlıyoruz. Sonra birinci resmimizi kontrol yardımı ile maskesinin üzerine tıklayıp ikinci resmimizin üzerine gelip maske işlemi uyguluyoruz. İlk eklediğimiz resmi kopyalayarak kaplama efekti veriyoruz. Kaplama efekti verdiğimiz resmi tekrar kopyalayarak doygunluk efekti veriyoruz. Doygunluk efekti verdiğimiz resmi silgi yardımı ile üzerinden silme işlemi uyguluyoruz. Sonra kaplama efekti verdiğimiz resmin üzerine tıklayarak silgi işlemi uyguluyoruz. En son olarak arka plan resmimizi ekliyoruz. Kontrol T yardımı ile resmimizin boyutunu ayarlıyoruz.
Arka plan resmimizi en aşağıya alıyoruz ve bu resmimizi de kopyalıyoruz. Arka plan resmimize renk yanması efekti veriyoruz. Ve bu şekilde manipülasyon çalışmamızın sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler.